Osman Nuri Topbaş hocadan rivayetle zamanında gayrimüslim bir komşu ve Müslüman süt satıcısı Rebi Molla'nın hikayesidir bu. İki farklı dinden komşunun dostluğu, güzel ahlakın nasıl kalpleri fethettiğinin örneğidir. Bir gün Rebi Molla, hayvanlarından birinin komşusunun bahçesine girip orada otladığını fark etti. Bu durum onu derinden rahatsız etti, zira başkasının malında izinsiz tasarruf İslam'a göre haramdı. Akşam vakti Rebi Molla elinde bir güğüm sütle komşusunun kapısını çaldı. "Buyurun, bu süt sizin," dedi. Komşusu şaşkınlıkla, "Ben sizden süt istemedim ki," diye cevap verdi. Rebi Molla, "Hayvanımın sizin bahçenize girip otladığını gördüm. Bu süt sizin hakkınızdır. Ayrıca o hayvanın vücudundaki otların tamamen kaybolması için gereken süre boyunca sütünü size getireceğim." Komşusu, "Lafı mı olur, yediği ot değil mi? Helal olsun," dedi. Fakat Rebi Molla ısrar etti. "Yok, öyle olmaz. O süt sizin hakkınız." Ve sözünü tuttu, günlerce sütü getirmeye devam etti. Bu dürüstlük ve adalet anlayışı gayrimüslim komşuyu derinden etkiledi. Kendi kendine düşündü. Böyle yüce ahlaklı birinin dini muhakkak ki en yüce dindir. Böylesine zarif, hakşinas, mükemmel insanlar yetiştiren dinin doğruluğundan şüphe edilemez. Ve böylece kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Allah hepimize Rebi Molla gibi güzel ahlakla bezenmiş bir yaşam nasip etsin. Siz de hayatınızda güzel ahlakın etkisiyle değişen bir anınız var mı? Yorumlarda paylaşın.